Bu adımda eğer değilse düğümünü inceliyor olacağız. Bunun için yeni versiyon oluştur diyerek ve versiyonu güncelle diyerek işe başlıyorum. Ardından Toolbox içerisinde eğer değilse düğümünü seçip tasarım ekranına sürüklüyorum ve yapılandırmaya başlıyorum. Bu düğüm true false mantığına göre hareket eder. Yani süreci en fazla iki daldan devam ettirebilir. Bunlardan yalnızca bir tanesini seçmek zorundadır. Eğer bu dallar daha çeşitli veya daha fazla sayıda olsun isteniyorsa koşullu dallanma düğümü kullanılmalı. Bunun ayrıntılarına bir sonraki videolarda değiniyor olacağız. Eğer değilse düğümü o belgenin belli kriterlere göre doğru veya yanlış olduğu durumlarda süreci daha farklı dallardan yönetilmek istendiğinde kullanılan bir düğüm. Burada yalnızca true düğümünü niteliyor olabiliyoruz. Bunun için ayar simgesinin üzerine tıkladım ve karşıma grup veya kural ekleme seçenekleri çıkıyor. Burada ben farklı gruplar ekleyerek o gruplar arasında mantıksal sınama yapabilirim. Şu anda örneğini oluşturmak istediğim durum yine satın alma siparişinde bir belge üzerinde ödeme şekli ve fiyatlandırma şekli üzerinden bir mantıksal sınama oluşturmak. Bunun için ilgili alanların üzerine gelip sağ tık yaparak öncelikle veri bilgilerini kontrol etmem gerekiyor. Bu alan Stok 46E tablosunda ödeme şekli kolon ismiyle tutuluyormuş. Bunu varlık adında yine stok 46E ve kolon adında da ödeme şekli olarak belirterek yapıyorum. Ve bu alanın SP olması durumunda bu alanın doğru yani true olarak geçmesini istiyorum. Yine bu grubun içerisinde bir kural ekleyeceğim ve bunların arasında ve ilişkisinin olmasını sağlayacağım. Bu kuralda fiyatlandırma şeklini sınasını istiyorum. O yüzden yine ilgili alanın üzerine geldim ve kolon isminin fiyatlandırma şekli olduğunu görüntüledim. Aynı şekilde ilgili alana giriyorum. Eşittir. Bu sefer S2 ise, yani şurada S1 değil S2 seçeneği varsa bu true olmuş olsun diyeceğim. Bu sayede ilk alandan true yani 1 dönmüş olacak. İkinci alandan false dönmüş olacak. Aralarındaki mantıksal operatör ve olduğu için de bu düğümden false dalına ilerlemesini bekliyorum sürecin. Yapılandırma ayarlarını kaydet dedim. False düğümünden ilerlediğini daha net görebilmek için bir bildirim gönder düğümü ekliyorum. Ve süreci bu haliyle kaydediyorum. Ardından test aşamasına geçeceğim. Süreci yayınlanabilir hale getirip yayınlanabilir versiyonlardan seçiyorum ve belgemi kaydediyorum. Yine satın alma siparişini de kaydedeceğim ve bu sipariş üzerinden, bu belge üzerinden birazdan BPM'i çalıştırıyor olacağız. Öncelikle sayfamı yeniliyorum.
Versiyonumu seçip sürecimi başlatıyorum. Süreç başlatıldı ve tamamlandı aslında. Direkt olarak geçmişi incelediğimde sürecin başlatıldığını, eğer değilse düğümüne gittiğini ve bildirim gönder düğümüne gittiğini, daha sonra da sürecin tamamlandığını görüyorum. Bildirim gönderi false düğümünün, false dalının altına koyduğum için aslında bu belgenin o mantıksal sınamadan false olarak döndüğünü daha net görebildim. Eğer değilse mantığı bu şekildeydi. Koşullu dallanmayı anlatacağımız bir sonraki videoda görüşmek üzere.